Hazır mısınız? Bugün Güneş sistemini ve onun ötesindeki bilinmeyenleri keşfedeceğiz. İnanılmaz bir yolculuğa çıkacağız. Peki, bu yolculukta neler keşfedeceğiz? Hangi gezegenler sırlarını bizden saklıyor? En yakın yıldız sistemine nasıl ulaşabiliriz? Hadi gelin, sırlarla dolu bu yolculukta bizimle birlikte olun ve evrenin ne kadar şaşırtıcı olduğunu birlikte görelim. Yolculuğumuza ilk olarak Güneş sisteminde çok özel bir gezegene doğru yol alıyoruz. Güneş'e en yakın gezegen Merkür. Burası oldukça ilginç bir gezegen. Hadi daha yakından bakalım. Dünya ile Merkür arasındaki mesafe ışık yılı cinsinden çok kısa değildir. Yaklaşık dört nokta üç dakika sürer. Yani Merkür ile Dünya arasındaki ışık hızıyla bir yolculuk dört dakika ve yirmi saniye civarındadır. Bu mesafe gezegenlerin yörüngelerine göre değişiklik gösterse de genel olarak bu süre ışık hızında bir mesafe kat etmek için geçerli olur. Merkür'ün yüzeyi gerçekten şaşırtıcı. Bu gezegenin Güneş'e en yakın olmasının bir sonucu olarak burada çok sıcak ve çok soğuk bölgeler var. Güneş'e çok yakın olan kısmı inanılmaz derecede sıcak, dört yüz elli dereceye kadar çıkabiliyor. Ama diğer tarafta Güneş'ten uzak kalan yüzeyi o kadar soğuk ki yüz seksen dereceye kadar düşebiliyor. Yani burada günler uzun, geceler ise korkunç soğuk. Hatta bazı araştırmalar yüzeyinde dev kraterlerin bulunduğunu ve bu kraterlerin içlerinin hiç ışık almadığı için sıfır derece civarında kaldığını söylüyor. Merkür'ün yüzeyinde bazı elementler bulunmaktadır. Gezegenin yüzeyinde demir, nikel, silisyum, oksijen ve magnezyum gibi elementlerin izleri tespit edilmiştir. Ayrıca Merkür'ün çekirdeği büyük ölçüde demir ve nikelden oluşmaktadır. Merkür'ün atmosferi çok ince olsa da çok düşük yoğunluklu hidrojen, helyum, oksijen ve sodyum gibi gazları içerdiği de gözlemlenmiştir. Peki, burada yaşam mümkün mü? Maalesef yaşamak için pek de uygun bir yer değil. Bu kadar ekstrem sıcaklık farkları burada herhangi bir canlı yaşamının varlığını sürdürmesini imkansız hale getiriyor. Su yok, atmosfer ise neredeyse hiç yok. Yüzeyi dev kraterler ve sert kayalıklarla kaplı. Merkür'e gitmek ve orada yaşamak neredeyse imkansız gibi görünüyor. Tabii ki bilim insanları burada yaşam izlerine rastlamayı umuyorlar. Ama şu an için burası tam anlamıyla ıssız bir dünya.
Kim bilir, belki bir gün teknoloji bu kadar ilerler ki Merkür gibi bir gezegene bile yaşam için uygun hale getirebiliriz. Ama şimdilik burada tek başına kalan dev kraterleriyle ve aşırı sıcaklık farklarıyla ıssız bir gezegen olarak Merkür bizi bekliyor. Şimdi Merkür'ü geride bırakıp Güneş Sistemi'nin ikinci gezegeni Venüs'e doğru yol alıyoruz. Venüs, parlak yüzeyiyle gece gökyüzünde bile dikkat çeker. Ancak bu güzellik onun tehlikeli doğasını gizlemiyor. Aşırı sıcaklıklar, yoğun bulutlar ve yüksek atmosfer basıncıyla dolu bu gezegen, tam anlamıyla bir cehennem. Hadi Venüs'ün sırlarına daha yakından bakalım. Burada yaşamak imkansız. Venüs'teki yoğun basınç, Dünyanın yüzey basıncının neredeyse doksan katı. Yani Venüs'te bir adım bile atmak, güçlü atmosferik basınç ve aşırı sıcaklıklar nedeniyle imkansız. Ancak ilginçtir ki, bilim insanları Venüs'ün üst atmosfer katmanlarında olası mikroorganizma yaşamına dair izler aramaya devam ediyorlar. Şu ana kadar kesin bir kanıt bulunmasa da bu ihtimal bilim dünyasında heyecan yaratıyor. İşte Venüs, tehlikeli, sıcak ama bir o kadar da merak uyandırıcı. Venüs'te bir gün bir yıldan daha uzundur. Evet, yanlış duymadınız. Venüs, kendi ekseni etrafında çok yavaş döner. Bir tam dönüşü yaklaşık iki yüz kırk üç dünya günü sürerken, Güneş'in etrafında dönmesi yani bir Venüs yılı yaklaşık iki yüz yirmi beş dünya günü sürer. Ayrıca Venüs'ün dönüş yönü tersine. Bu yüzden Güneş, Venüs'te batıdan doğar ve doğudan batar. Bu gezegenin sıcaklığını artıran temel unsur ise süper sera etkisi olarak bilinen güçlü atmosferik yapısıdır. Bu, gezegenin sıcaklığının aşırı derecede yüksek kalmasına neden olur. Gezegenin yüzeyinde hiç su yoktur. Çünkü Venüs'ün aşırı sıcaklığı nedeniyle herhangi bir sıvı hızla buharlaşır. Venüs'te geçirdiğimiz her saniye bize bu gezegenin ne kadar tehlikeli ve yaşanılmaz olduğunu hatırlatıyor. Atmosferin yoğunluğu bizi bir çelik duvar gibi sıkıştırırken, yüzeydeki sıcaklık neredeyse bir fırının içindeymişiz gibi hissettiriyor. Bu gezegenin adeta bir lav okyanusunu andıran yüzeyi ve sürekli aktif volkanik yapısı var. Burada kalmaya devam edersek, kelimenin tam anlamıyla buharlaşıp yok olabiliriz.
Şimdi Venüs'ten hızla uzaklaşıp Dünya'ya bir bakış atıyoruz. Ama yolculuğumuzda onu hızlıca geçiyoruz. Hedefimiz Mars. Güneş sisteminin belki de en çok merak edilen gezegeni. Mars, kızıl yüzeyi, devasa dağları ve derin vadileriyle bambaşka bir dünya. Bu kızıl gezegende bizi ne gibi sırlar bekliyor? Venüs'ün cehennem sıcağını arkamızda bırakarak, şimdi kızıl topraklarıyla bizi karşılayan Güneş sisteminin belki de en merak uyandırıcı gezegenindeyiz. Mars'ın yüzeyi oksitlenmiş demirle kaplı. Bu da ona karakteristik kızıl rengini veriyor. Burada gündüzleri sıcaklık birazcık yükseliyor. Ancak geceleri inanılmaz soğuklar yaşanıyor. Mars'ta yaşam koşulları son derece sert. Dünyanın yarısı kadar yerçekimine sahip. Yani burada adımlarımız daha hafif. Ancak yaşamak hiç de kolay değil. Mars'ın ince atmosferi karbondioksitten oluşuyor ve neredeyse hiç oksijen yok. Nefes almak mı? İmkansız. Yüzeyi ise volkanik kayalarla ve tozla kaplı. Geceleri sıcaklık eksi yüz yirmi dereceye kadar düşebiliyor, gündüzleri ise güneş ışınlarının doğrudan etkisiyle biraz ısınıyor. İşte Mars'ın ilginç bir diğer yanı. Yüzeyinde eski nehir yatakları, vadi sistemleri ve devasa volkanlar var. Özellikle Olympus Mons, Güneş sistemindeki en büyük volkan olarak adeta göz dolduruyor. Mars'ın toz fırtınaları bazen tüm gezegeni sarıp aylarca sürebilir. Hayal edin, etraf toz bulutlarıyla kaplanmış, kızıl rüzgarlar göz alabildiğine uzanıyor. Ayrıca Mars'ın toprak yapısında kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi elementler var. Bu mineraller bitki yetiştirmek için umut verici. Fakat suyun eksikliği büyük bir problem. Mars'ta keşifler ilerledikçe belki bir gün burayı ikinci bir ev yapmak mümkün olabilir. Bilim insanları bu gizemli dünyada eskiden su bulunmuş olabileceğine dair izler arıyor. Belki de mikropların yaşama tutunduğu o küçük birikintiler. Mars'ta yaşam var mıydı? Ya da bir gün burada insan kolonileri kurabilecek miyiz? Bizi nelerin beklediğini ancak gelecekte keşfedebiliriz. Mars'ın derin sırlarını keşfetmek için daha yapacak çok işimiz var.
Bu ortamda uzun süre kalırsak donmak ya da oksijensizlikten boğulmak içten bile değil. Mars, yaşamın sınırlarını zorlayan bir dünya. Şimdi bu sert gezegene veda edip sıradaki maceramıza yol alalım. Şimdi en büyük devin yanına gitmek için yola çıkıyoruz. Jüpiter. Göz kamaştıran büyüklüğüyle bu devasa gezegen adeta bize meydan okuyor. Jüpiter'e yaklaştıkça kendimizi hızla dönen fırtına sistemlerine yaklaşıyor hissiyle doluyoruz. Ünlü, büyük kırmızı leke gözlerimizin önünde belirmeye başlıyor. Bu, yüzlerce yıldır devam eden devasa bir fırtına. Fakat buraya inmek mi? İşte en büyük zorluklardan biri burada başlıyor. Jüpiter'e yaklaştığımız anda korkutucu bir manyetik alanın içinde buluyoruz kendimizi. Jüpiter'in manyetosferi o kadar güçlü ki, burada radyasyon seviyeleri ölümcül. Burada inmek demek, yüzlerce kat güçlü radyasyona maruz kalmak anlamına geliyor. Kendimizi korumak için en kalın zırhlar bile yetmeyebilir. Şimdi bu devin atmosferine adım attık. Fakat Jüpiter'in yüzeyi yok. Burada gazlardan oluşan bir atmosferdeyiz. Helyum ve hidrojenle dolu, kalın bulut tabakalarının içinde devasa fırtınalar bize karşı koyuyor. Her an kendimizi aşağı doğru çeken bir çekim kuvveti var, yüzey olmadan daha derine, gaz okyanusuna doğru çekiliyoruz. Hava, basınçla giderek yoğunlaşıyor, sıcaklıklar aşırı dereceye çıkıyor ve burada durmamız neredeyse imkansız hale geliyor. Ancak Jüpiter'in katmanlarını incelerken bu gaz devinin ne kadar sırlarla dolu olduğunu keşfediyoruz. İç katmanlarında metalik hidrojen olduğu düşünülüyor. O kadar yoğun bir hidrojen ki sıvı bir metal gibi davranıyor. Bilim insanları bu gizemli katmanların ve devin muazzam çekirdeğinin sırrını çözmek için heyecanla çalışıyor. Bu devasa dünyada büyük maceralara atılmak mümkün. Fakat burada uzun süre kalmak neredeyse imkansız. Yine de Jüpiter'in ihtişamını arkamızda bırakırken onun engin sırlarını çözmek için bir başka gün döneceğimizin umuduyla yolculuğumuza devam edelim. Sıradaki durağımız halkalarıyla efsaneleşmiş gezegen Satürn. Bu yolculuk bizi Güneş Sistemi'nin en gizemli ve etkileyici manzaralarından birine taşıyor. Satürn'e doğru yaklaşırken o devasa halkalar adeta göz kamaştırıyor. Birçok gezegenin aksine Satürn'ün görkemli halkaları ince buz ve kaya parçalarından oluşuyor.
Yüzeye inmeye çalışmak ise oldukça zor. Çünkü Satürn'de Mars gibi katı bir yüzeye sahip değil. Gazlardan oluşan bu devasa atmosfer, içine çekildikçe derinleşen katmanlarla dolu. Tıpkı bir girdaba kapılmış gibi yoğun ve kuvvetli rüzgarlar bizi savurmaya başlıyor. Burada ortalama rüzgar hızı saatte yaklaşık bin sekiz yüz kilometreye kadar çıkabiliyor. Satürn'ün dış katmanları hidrojen ve helyumla kaplı. Ama içeri doğru indikçe basınç o kadar artıyor ki hidrojenin metalik bir sıvı haline geçtiği düşünülüyor. Bu derin atmosferde basınç arttıkça sıcaklık da yükseliyor, yani burada daha derinlere inmek büyük bir tehlike oluşturuyor. Belki de Güneş sisteminin en etkileyici manzaralarından birini sunuyor. Halkaların içinde devasa kaya ve buz parçaları yer alıyor ve bu parçaların oluşturduğu zarif yapı, güneş ışığında parıldayan bir görsel şölen oluşturuyor. Bilim insanları bu halkaların nasıl oluştuğunu, ne kadar süre dayanacağını araştırırken, bizler de büyülenmiş bir şekilde bu güzelliklerin tadını çıkarıyoruz. Fakat burada daha fazla kalmak mümkün değil. Satürn'ün sırlarına bir nebze olsun tanıklık ettik. Ancak artık yola devam etme vakti geldi. Ardımızda bu dev gezegeni o muhteşem halkalarıyla birlikte bırakırken yolculuğumuza Uranüs ile devam ediyoruz. Gizemli, devasa Uranüs. Bu yolculuk, Güneş sisteminin en soğuk gezegenine doğru bir serüven. Uzaktan baktığımızda o donuk, mavi-yeşil rengiyle oldukça sakin görünüyor. Fakat Uranüs'e yaklaştıkça bu soğuk devin içindeki fırtınaların izlerine tanıklık etmeye başlıyoruz. Kendimizi çılgınca dönerek savrulan amonyak ve metan gazlarıyla kaplı, keskin kokular barındıran bir ortamın içinde buluyoruz. Uranüs'te sıcaklıklar eksi iki yüz yirmi dört dereceye kadar düşebiliyor ve bu, gezegeni Güneş sistemindeki en soğuk yer yapıyor. Helyum ve hidrojenle dolu bu atmosferde bir adım daha derine inmek oldukça tehlikeli. Uranüs'ün yüzeyine yakın katmanlarda ise yoğun, sıcak bir buz katmanı bulunuyor. Bu buz katmanının altında belki de daha önce keşfedilmemiş bileşiklerin bulunduğu bir sıvı okyanus olabilir. Bir yarım küresi sürekli karanlıkta, diğer yarım küresi ise sürekli güneş ışığı altında kalabilir. Metan gazı gezegene mavi-yeşil rengini verir. Bu yoğun ve soğuk atmosferin içinde elmas yağmurlarının oluştuğuna dair teoriler de mevcut.
Hızlıca gitmemiz gerek. Soğuk, baskın gaz ve karanlık atmosfer bizi ileriye doğru itiyor. Gizemli Uranüs'ü geride bırakırken yeni durakların sırlarını çözmek için yolculuğumuza devam ediyoruz. Ve işte yolculuğumuzun ve Güneş sistemimizin son durağı, Neptün. Uzak, soğuk ve sert rüzgarların hakim olduğu bu gizemli mavi dev gezegenin derinliklerine doğru yol alıyoruz. Buraya ulaşmak, Güneş sisteminin sınırlarına dokunmak gibi. Bu engin mavi dünya öylesine uzakta ki güneş ışınları bile ancak hafifçe buraya ulaşabiliyor. Sıcaklık eksi iki yüz yirmi dokuz dereceye kadar düşüyor. Burası bir başka yaşam biçimi için fazlasıyla düşmanca. Dünyada bildiğimizden çok daha güçlü bir atmosfer karşılıyor bizi. Bu gezegenin fırtınaları korkutucu. Saatte iki bin kilometre hızla esen rüzgarlar, Neptün'ü Güneş sisteminin en güçlü fırtınalarına sahip gezegeni yapıyor. Devasa bir mavi girdap gibi dönen bu rüzgarlar, gezegenin mavi rengini daha da gizemli hale getiriyor. Büyük oranda hidrojen, helyum ve metan bulunur. Metan, gezegene o etkileyici mavi rengini veriyor. Ancak aynı zamanda bu atmosfer öyle yoğun ki, herhangi bir insan yaşamına tamamen uygun değil. Neptün'ün derinliklerinde ne gibi sırlar saklı, bilemiyoruz. Ama belki de bu uzak mavi dünya, keşfedilmemiş başka bir dünyanın habercisi. Bu son durakta, hayal gücümüzle Neptün'ün ötesine bakarak bilinmezliği kucaklıyor, başka dünyaların varlığını merakla düşünüyoruz. Şimdi, Güneş sisteminin en uzak gezegeninden geri dönüyoruz. Yolculuğumuzun sonuna doğru yaklaşırken, geride bıraktığımız her gezegen, her keşif, bizlere evrenin ne kadar büyük ve gizemli olduğunu hatırlattı. Geriye dönerken, dünyamıza, evimizin kalbine sonsuz bir keşif arzusuyla bakıyoruz. Bu yolculuk bize bir şeyi öğretti. Evrenin derinliklerine ne kadar yol alırsak alalım, her zaman geri döneceğimiz, yaşamın başladığı, bizim tek yuvamız olan gezegenimiz Dünya. Bizler bir toz tanesi gibi bu devasa evrende varız ama yine de her anı, her keşfi, her adımı özel kılacak kadar değerliyiz. Çünkü evrende tüm bu bilinmezliklere rağmen evimiz olan dünyayı sevmenin, korumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırladık. Bizim için dünya sadece bir gezegen değil, tüm bu evrenin anlam kazandığı, bir arada yaşamayı öğrendiğimiz, hayallerimizin gerçek olduğu tek yer. O yüzden bu yolculuktan aldığımız her bir öğretiyle evimize, evrenin kalbine dönerken içimizdeki keşfetme arzusunun sonsuza dek devam etmesini diliyoruz.